Yarın seni çağıracaklar. Parayı vereceğiz diyecekler ama tuzak bu. Duydum. Cesur diye bir adamı öldürtecekler seni.
Ulan var ya biliyordum böyle bir şey olacağını. Ulan patrona da dedim borç benim borcum değil ama kapatacağım doktorun açığını diye. Şimdi var ya defterden hepten silecek beni.
Tamam, sakin. Biliyorum. Ama şimdi bir sıfır öndesin. Öyle düşün. Turan, eğer bu adamı öldürürsen hem parayı alırsın hem gözleri korkar.
Ha. Ondan sonra da ömür boyu aylık gelir. Böyle bir salaklık yaptılarsa benden de kurtulamayacaklar.
Bizden. Bizden.
Buyurun Mithat Bey.
Ya bak ne diyeceğim sana. Ya ben şimdi dünden beri huzursuzum. Yani bunu söylemesem içim rahat etmeyecek.
Hayırdır?
Ya sen bu arkadaşları topluyorsun ya. Ee, sakın bu Tahsin Korludağ'a gitme diyecektim.
Neden? Yarın öbür gün gidecektim.
Ya sakın ha ya. Sakın ya. Hele Hasan'ın oğlunun yaşadığını hiç söyleme.
Allah Allah. Siz bir şeyler mi biliyorsunuz onlar hakkında?
Ya tabii bir şeyler biliyorum ama o defter kapandı. Ya öyle kalsın. Oğlu falan da karışmasın.
E, o zaman yarın e, size geliyorum. E, bana anlatırsınız.
Ya sakın ha ya. Sakın ya. Bana gelme sen ya. Ben yeminliyim. Konuşmam ben ya.
Benimle konuşmayın ama oğluyla konuşun lütfen. Bu onun için çok önemli. O çocuk hayatını koydu bu yola.
Peki. Yarın sabah erkenden depoya gelsin.
Çok teşekkür ederim Mithat Bey. Sağ olun.
Hadi eyvallah.
Ulan sen iyice madrabaz olmuşsun. Beni bile inandırdın ulan.
Güzel. Yarın o gün mü diyorsun yani Rıfat abi? Nihayet bir şahidimiz olacak ha? Öyle mi? Güzel, güzel. Tamam o zaman sen bana yarın sabahtan gel. Buradan beraber çıkalım. Hadi eyvallah.
Ah.
Kızlar, ben çıkıyorum. Akşam evde görüşürüz.
Tamam canım. Sühan sen ne alemdesin?
Beş dakikaya hazırım. Benim kime?
Ee, evet canım, ofisten arıyorlar, açayım mı?
Yok, geldim geldim. Alo?
Sühan Hanım günaydın.
Ha Ferda'cığım, bulabildin mi telefon numarasını?
Efendim maalesef Alemdaroğlu Aile Ormanı diye bir yer yok.
<laughs> Nasıl? E, baktın mı dediğim yere?
Evet baktım, aradım da. Adı farklı.
Allah Allah. Tamam peki.
Bir problem yok değil mi?
Yok yani neyse ben şu hatıra ormanına bir gideyim. Sonra Fidan işini halledeyim. Seninle mekanda sonra buluşsak olur değil mi?
Tabii canım, tabii olur. Tabii.
Tamam. O zaman görüşürüz. Ararım ben.
Görüşürüz. Tamam canım.
Alo Sühan. Alo. Sühan hemen geliyorum yanına. Sühan mesaj gönderdi bana, arıyorum şimdi telefonu kapalı.
Antalyalılar mı?
Aklıma kötü bir şey getirmek istemiyorum ama. Bin abi bin arabaya.
Sühan. Sühan. E canım telefonunu unutmuşsun.
Çok sağ ol ya vallahi artık. Kafa gitti bende.
Ha, alo, iniyor. Ay çok pardon.
Pardon, affedersiniz ben görmedim.
Zübeyde ablam sağ olasın. Sağ ol.
Siz şurada kalın. Sen arka köşeyi al. Siz ikiniz de şu köşeyi alın. Gözünüzü dört açın. Sen de şuraya gir. Kal orada. Çemberi alacağız. Bak. Elini silahına atmasına izin vermeyeceğiz. Yere insin. Parayı alıp uzayacağız. Anlaştık mı? Hadi dağılın.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, burası Alemdaroğlu ailesi Hatıra Ormanı değil mi?
Kimin?
Alemdaroğlu ailesi.
Yo, burası devletin ormanı.
Ailesinin adına orman var. Neden? Ben daha önce geldim buraya. Alemdaroğlu ailesi Hatıra Ormanı yazıyordu.
Yok hanımefendi, burası devletin ormanı. Ben yirmi yıldır burada çalışıyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Aslında seni Mithat'a göndermemek için bir kumpas olmasın.
Sühan oyun mu oynuyor diyorsun bana?
Mesaj attı, sonra ortadan kayboldu. Belki de babası haber aldı, o aratıyor.
Tamam. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var, oraya gitmek.
Polis ara. Babasını, abisini ara, ne bileyim. E, bu raddeye gelmişken zaman kaybetmeyelim Cesur.
Abi zaten adam yalnız gel demişti.
Hayır, inmeyeceğim.
Abi lütfen bak vaktimiz yok.
Cesur, babana karşılık Sühan'ı tercih ediyorsun.
Hayır abi, bu bir tercih değil.
Cesur mu değil mi göreceğiz.
on beş dakika sonra buradalar.
Bundan sonra ayağıma takılan her taşta bu herifi düşünmek istemiyorum, anladın mı? Boşa sıkmayın. Hepsi isabet etsin.
Nerede bunlar ya? Ha? Ne dolap çeviriyor bunlar?
Ya İstanbul trafiği işte. Biraz sabret. Onca yıl bekledikten sonra bir beş dakika daha bekle.
Kaldır elleri! Kaldır kaldır. Kaldır.
Bu bir tercih değil, bu bir zorunluluk. Lütfen bana yardımcı ol ve geç şu direksiyonun başına. Bir oyunları varsa bozarız. Sühan nerede?
Sühan falan yok burada.
Oyun oynamayı bırakın lan! Birazdan ekipler buraya gelecek. Kim kurdu bu tezgahı söyle!
Cesur! Cesur! Alo. Korludağ ormanından bir ambulans. Çabuk. Cesur. Cesur dayan oğlum. Dayan. Geliyor ambulans. Ambulans geliyor.